Arkadaşlar biz bugün oda süsleri yapıştırıyoruz.
Evet arkadaşlar, Veranur bugün odasına bu resimleri almışlar. Babasıyla yapıştıracaklarmış. Şimdi Osman Emir'e sürpriz yapıyorlar. Osman Emir'in beşiğinin başına arabaları, Osman'ın en sevdiği arabaların resimlerini paylaşacaklar. Değil mi? Veranur'unki de daha farklı. Şimdi yapıştırıyorlar babasıyla.
Baba bunu al.
Evet, Osman Emir en sevdiği şey polis. Poliste yapıştıracağız. Osman Emir'e sürpriz olacak. Biz de birazdan bittiği zaman size sonunu göstereceğiz, değil mi Veranur?
Evet.
Evet. Şimdi bitiyor yavaş yavaş Osman Emir'inki. Birazdan da Veran'ınkine geçeceğiz. Odanın son halini merak ediyoruz.
Ben de.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Veranur yapışkanları çıkartıyor.
Şunu ve şu polisi ve mavi şeyi ben çıkarttım. Arabayı.
Çok güzel, bakalım. Videonun sonu devam merak ediyoruz. Nasıl, güzel olacak mı diye. Ya güzel olacak ya çirkin olacak.
Ya da güzel ve çirkin.
Evet arkadaşlar, Veranur iyi işçi oluyor ama saçına yapıştı.
Baba.
Bunu da yapıştıralım. Bu neymiş bakalım bir dur. Gülen araba. Eski arabalara benziyor.
Otobüs.
Vos vos sanki ama.
Galiba otobüs.
Veranur, bunların yarısını biz alsak kendi odamızı süslesek olur mu?
Hayır.
Neden?
İşte.
Bizimle paylaşmıyor musun sen?
Bak ben de bizim.
Ama ben de istiyorum bu ağaçlardan kendi odama.
Yapıştı şuraya. Saçımı da yapıştı.
Evet.
Sen çocuk musun sen?
Bu da anne.
Ne?
Sen çocuk musun?
Niye illa bu resimlerden yapıştırmak çocuk mu olması gerekiyor?
Baba en büyüğünü yaptım.
Vay, kırmızı araba. Çok güzel.
Güzel bir yere koymamız lazım.
Otur şuraya bence. Ben çıkıp yapıştırayım mı?
Ortalı yapsaydınız daha güzel olurdu aslında.
Bence böyle güzel oldu. Ben şunu yapacağım ya. Merak ettim şunu.
Moru kesiyor Veranur şimdi de.
Umarım teyze benim yerime yapıştırsan.
Veranur, sen güzel işçi olursun ha. Ev düzenlemek istiyorsanız, oda düzenlemek istiyorsanız Veranur çağırın arkadaşlar. Veranur gelsin size odanızı süslesin.
Ben oda süslemeyeceğim.
Evet. <laughs> Yeni mesleği oda süslemeci. Evet, sırada mavi araba var.
Ben mor arabayı yapıyorum.
Evet, mor ve mavi arabalar.
Bu araba uçuyor.
Güzel oldular.
Bu araba galiba uçuyor.
Uçuyor mu? Çok güzellermiş.
Arkadaşlar siz Şimşek McQueen'in çizgi filmini izliyorsanız like yapın.
Evet. Biz şimdi Osman Emir biz bunları yapıştırdığımızı görmüyor. Biz birazdan Osman Emir'i çağıracağız ve bunları gördü mü şaşıracak mı onu merak ediyoruz. Bakalım.
Evet.
Kamera çekeceğiz. Almaya çalışacağız bakalım. Sürpriz yapıyoruz Osman'a.
Evet arkadaşlar, bakın size bir de ne göstereceğiz.
Işıkları kapatıp.
Böyle ışıkları kapatıp tavanı gösteriyoruz. Bunu da babası yaptı. Wow, yıldızlar. Gece karanlığında yıldız yapışkanlığı. Bunlar da bu ışık yandıkça ışık alıyorlar ve bir 15-20 dakika böyle yanıyorlar. Evet arkadaşlar, güzel değil mi? Evet, Veranur şimdi mor araba yapıştırıyor arkadaşlar. Kardeşinin beşine çıkmış. Evet. Biraz yamuk ha, oldu evet. Ama böyle bir santim falan sanki yamuk oldu ama güzel <laughs> oldu. Evet arkadaşlar, Veranur'dan şimdi destek alıyoruz ve şu yukarıları yapıştıracağız. Veranur şimdi en yukarı yapıştırmaya çalışacak. Biraz daha yukarı. Evet, güzel oldu. Çok güzel oldu. Bir tane birleşik geldi.
Ben şuraya çıkıp yapabilirim.
Onu en üstte de bir saniye. Önce bunu takalım Veranur. Onları en son takalım. Şunu önce en üstte yapıştırsak mı acaba?
Bunları ne yapayım?
Ama şu en üstte kim gidip yapıştıracak?
Ben yapıştırabilirim.
En alta mı yapıştırsan acaba?
Yok, en alta çekebilir. En üstte olsa daha güzel olur diye düşünüyorum.
Dedim. Ben yapayım baba, var.
Öbür taraf daha iyi olmaz mı? O taraf
Ben
Baba baba.
evet.
yetişemez kızım buna.
Şuraya yapıştırabilirim bak.
Yok yok, yetişemezsin o zaman.
Şuraya yastık koysam.
Yastık koy.
Şimdi taşıyabiliyorum.
Al. İki birleşik bunlar ha.
Yamuk yapma, tamam mı? Düz olsun. Hemen yapıştırma. Önce düzelt, sonra yapıştır.
Acele etme, yavaş yavaş.
Biraz daha yukarı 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 yukarı. Ama biraz daha alçak oldu. Biraz daha yukarı, biraz daha yukarı.
Anne bu kadar yeter.
Hayır hayır, yamuk oldu.
Tamam, yeter yeter, kaldırma artık. Yok, kaldırma artık, kaldırma.
Kaldırmasın mı?
Artık yapıştır öyle. Bozulur.
Bak çıktı şimdi, gördün mü Recep ne kadar yukarı çıktı. Kalkıyor mu boya?
Dur, şurasını yapayım. Şurası biraz zor oldu.
Onu da ver, onu da yapıştırsın o zaman. Onun üstüne yapıştırsın.
Yani en yukarı. İnme kızım aşağıya.
Aşağı inme.
<laughs> Arkadaşlar bayağı var benim ağacımın, benim odam yatağımın altına yanına şöyle ağacı yapıştıracağız. Çak.
Hı hı.
Gol diyor gol.
Osman gel gol diyor, maç izliyor o.
Tamam oldu.
<laughs> Evet. Hadi onları da bitir, hemen Osman'ı çağıralım.
Bunlar da var.
Çok merak ettim. Osman'ınki nasıl olacak?
Biz birazdan bu videoyu kapattıktan sonra Veranur'unkini çekeceğiz arkadaşlar. Bir de onunkini diğer videoda izleyebilirsiniz.
Ben de şunlara koyarım.
Nereye koyalım?
Onlar kenarlara yapıştırılıyor. Biraz daha yukarılara falan, biraz daha boşluk olan yerlere.
Tamam. Mesela buraya yapıştıralım bir tane.
Osman oraya yetişir.
Bir şey olmaz.
Ver bir tane, ben de şuraya.
Hadi Osman'ı çağırın, merak ettim hadi. Geliyor, geliyor, geliyor. Evet arkadaşlar, Osman Emir geliyor. Ve Osman Emir'i çok merak ediyoruz.
Osman Emir!
Gel bakalım.
Ana ne kını? Ana.
Efendim.
Ana da.
Ne onlar?
Ana.
Ne onlar?
Ana da.
Beğendin mi?
Bak araba. Vay anne.
Vay an ya, vay araba. <laughs> Kimin onlar? Onlar kimin arabaları?
Onlar senin mi?
Senin arabaların değil mi?
Baba ver artık.
Bunları koymayalım artık.
Evet. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geliyoruz.
Bunlar kalsın.
Veranur ve Osman Emir'in videolarını merak ettiyseniz beğenebilir, takip edebilirsiniz. Biz birazdan Veranur'un duvarını yapacağız. Yatağının kenarını. Onun videosunu diğer videoda izleyebilirsiniz. Osman Emir, beğendin mi arabayı? Bak kırmızı araba. Şu ne? Bu ne ve Osman Emir? Polis değil mi?
Otobüs. Alttan mı da şimşek maske.
Ne? Sarı araba. Otobüs. Söyle.
Şuna baba benimsini yapalım.
Söyle Osman Emir. Gel. Hadi çık oraya bakalım hadi.
Baba benimsi bayağı büyük.
Hadi bakalım çık.
Nasıl testeceğiz?
Hangisi oluyor? Söyle bakalım hangi araba?
Baba nasıl testeceğiz?
Hangi araba? Kırmızı araba de.
Bunu nasıl testeceğiz? Araba.
Ne o? Ne?
Ba, iki, iki, ba,
Ne? Kırmızı araba değil mi?
Baba.
Evet. Osman Emir'in kırmızı arabaları.
Ay, iki.
Evet. Hadi bay bay yap bizi.
Bye bye.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.